Yağmur yağdı. Of. Aa!
Aa,
Hayır, hemen ambulansı çağıracağım. Çabuk. Dit düt dit düt dit düt dit düt dit düt dit düt. Önce bu kızı alacağım. Kızı önce bir götürek. Alo, sen iyi misin?
Azıcık iyiyim.
Tamam, sen o zaman oturarak git maalesef. Gel, yürüyebiliyor musun?
Azıcık çok ağrıyor.
Sen de şurada oturman gerek. Allah belanı, Allah, ne oldu bana?
<laughs> Ya.
Siz orada durun.
Acıyor.
Hemen hemen hızlı hızlı.
Aa, kafam vurmuş. Aa, şuraya bakın ya. Oha.
Bu arada kızın durumu biraz kötü. Lan. Düt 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 düt. Kızın hemen ameliyata alın kızı. Kızın ayağı kırıldı mı çok bilinmiyor. Allah cezanı, düştün mü? At. Hemen kıza, ha tamam, şimdi kıza biraz bakak. Şöyle şöyle yapak, tamam. Tamam. Ve kızı alacağız. Şimdi X-ray'e götüreceğiz. Kadının galiba bir yeri kırılmış olabilir. Belki kırılmadı, bakacağız. Ay Allah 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 Allah. Aman Allah'ım. Burada kaldım. Al işte. Aa, videoyu kapattım. Ne oldu sana oldu. Video açık hala. Öldüm herhalde. Ve kızın neresi kırılmış? Kızın tam şu ayağı kırılmış azıcık. Şimdi sargıya almamız gerekiyor.
Ay ne oluyor bana ya?
Kızın, kızım merhabalar.
Ah,
Siz maalesef burada tam 5 gün kalmanız gerek. Yatın buraya. Ve siz burada siz burada telefon oynayın, yatın, bir şeyler yapın.
kendimi çok iyi hissetmiyorum.
Ben de burada
Ben birazcık uyumam gerekiyor. Ah.
Ve şimdi öbür hastaya bakacağım. Buradaymış. Sen iyi misin? Tamam.
Evet.
Senin ha gördüm. Senin sadece ayağın bükülmüş. Senin ayağın bükülmüş azıcık ama sonra ameliyata alınacaksın yakın zamanda. Ve uyutulacaksın. Burada biri var burada. Şimdi akşam oldu. Şimdi herkes, burası acil bu arada. Birkaç gün burada kalanlar oluyor. Şu an akşam oldu. Herkes uyuyacak. Şu ışıkları da kapatayım. Şöyle. Nereden kapatılıyor lan? Heh. Tamam. Ve şimdi ben de çalışayım bilgisayarda. Heh, sabah oldu. Kahvaltı zamanı. Hemen Ayşe. Hemen alayım bunları. Kahvaltı zamanı. Hemen yemek alayım. Burada biri yok. Kızım, istiyor musun ramen? Ne istiyorsun?
Ben kafeterya var mı burada ya?
Kafeterya var herhalde. Çok yok ama bilmiyorum var mı. Kafeterya var mı?
Ben e,
Kafeterya yok.
o zaman ben şurada bir yerde oturayım ve yiyeyim yemeğimi. Ay çok çok her yerim ağrıyor.
Burada bir kafeterya yapabiliriz şuraya hemen.
Ay, burada
Hemen yapar. Kafeteryayı buraya, şuraya. Kafeterya böyle.
Hmm.
Tamam. İster misiniz? Tamam, size şimdi veriyorum. Hastane yemekleri. Burası çok çok iyi. Burası en iyi. Burası çok en iyi bir hastane olduğu için burada çok pahalı yemekler oluyor. Tamam.
Aa, teşekkür ederim. Ben zaten ucuz ucuz yemekler yemiyorum çok.
Tamam.
Ben zenginim, o yüzden yani çok e, zengin yemekleri yemem gerekiyor. Böyle tavuk, mavuk falan.
Ya ben niye sildim ya?
Ay, props üstüne props yapmanız gerekiyor bilmiyorsunuz.
Tamam, siz alın. Siz kendiniz yemek seçin şu şeyden. Ben de gidiyorum.
Ben taco alayım.
Tamam. Şimdi o öbür hastaya bakacağız yani Hüseyin. Geldik. Şimdi sen ne istiyorsun yemek için?
Ben bir pizza istiyorum.
Ya da tamam, getireyim hemen şuraya.
İstemiyorum.
Şuradan bulayım.
Evet, taco.
Ah.
Hmm. Delicious.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Tamam, veriyorum pizzayı.
Hmm.
Lan. Hı. Vereyim şöyle. Alın. Teşekkürler. Şimdi o kızın sonuçlarına bakın. Kızın ölme şansı %67 olabiliyor ama ölme şansı %36'ya düşebilir her an. Tamam. Şimdi ben de ne yapsam öbür hastalara bakayım ya. Yaban çok değişik. Bir çocuk hastası. Merhabalar. Tamam. Şimdi oturayım. Şurada oturayım ben de. Elif artık ya. Geldi. Çıkmamız gerek. Gel.
Evet kardeşim. Geliyorum. Gel bisikletlerimizle gidelim.
Ece abla nerede? Neyse. Bisikletle gidelim. Ben kendi bisikletimi alayım şöyle.
Ben bisiklet alamıyorum ya. Bisiklet alamadım bir türlü.
Hava hortumla gidelim.
Ben bununla gideceğim. Evet. Hop, hop.
Gel.
Aa,
Gel şimdi eve gitmem. Evimiz neredeydi ya? Biliyorum. Gel.
geliyorum. Neredesin? Heh, var buradan.
Arkandayım. Geliyorum.
Şimdi burada kaza olmuş.
Bir ses duymuştum az önce zaten.
Yanlış yerdeyiz ya. Yanlış yerden gittik. Yanlış yokuştan gittik. Neyse. Şuradaki bir yerden.
Bekle beni ya. Elif beni bekle.
Aa, bak burada kaza olmuş.
Oo, hala arabalar burada. Bunu biraz götürecekler. Polis daha gelememiş.
Hı hı. Evet, burası evimiz. Geldik. Biz geldik. Annemler nerede ya?
Neyse onlar uyuyorlar galiba.